Yine ders çalışıyoruz. Sınav haftasına bir hafta kaldı.
Evet.
Kök de geldi. Setup'ımızı yavaş yavaş kuruyoruz.
Ders vakti.
Ders vakti geldi.
Biraz dağınık bir ders çalışma <laughs> süreci geçiriyoruz. Selin yeni AirPods aldığı için beni duymuyor. Sorduğum soruları kesinlikle duymuyor. O yüzden biraz sinirler bozuk.
Sinirim bozuldu. <laughs> Dokunsana bana.
<laughs> Böyle dürtmem gerekiyor.
Hiç de dürtmüyorsun ama ne zaman soru sorsam söylüyorsun, sonra kendi kendine sinirleniyorsun.
Abi ne bileyim, çok alışkınım çünkü.
<laughs> Aa, ben kahve yapmıştım ve içmeyi unuttum.
Ah, ben gibi.
<laughs> Evet, şimdi ısıtacağım bunu o yüzden.
Ah, hiç de görünmüyor da. Daha sen duştayken on saniye önce falan
Wow.
Evet, Fransa'ya kar yağıyor demişsiniz, duydum.
köke dedim, duydun mu? Sonunda biz de kar yüzü gördük.
<laughs> Arkadaşlar bunu bayağı beğendim. Bol nokta com'dan aldım. Çok başarılı bir spor mu? Daha henüz hiç denemedim. <laughs> Fırsatım olmadı. Spor pek tercih ettiğim şey. Arkadaşlar ders çalışmamızın dördüncü saatine girdik şu an. Ay pardon, üçüncü saati. Bence gerçek çalışma böyle olur yani, anlıyor musunuz? Böyle her yer her yerde, masa dağınık çünkü her şeyi kullanıyorsun yani.
Aynen, kesinlikle.
Mükemmelsin.
Bütün kaynaklardan yararlanıyorum.
Biz de aynı şekildeyiz. Bugün başka ne yapacağız? Başka pek bir şey yapmayacağız açıkçası. O yüzden study vlog, ders çalışma <laughs> videosu oldu bu. Benim yani bol ders çalışmalı.
Bol ders çalışmalı. Ve çay içmeli.
Çay, kahve.
Markete gidiyoruz ve bakın.
Kök, bize kapıyı açar mısın arasak seni?
Harika. Bisikletlerimize bak. Süper. Şu anda ellerimi hissetmiyorum gerçekten. Bir elimde eldiven var ama yine de biraz dondum. Market sepetimizde neler var? Salata ve lotus biraz alakasız görünüyor.
Şimdi marketten çıkıyoruz. Marketimiz böyle bir yer.
Ve poşet unuttuğum için elimde taşıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi Kök gitti. Biz de Damla'yla yemek hazırlıyoruz. Size hemen gösteriyorum. Burada brokolili, biberli, soya soslu bir yemeğimiz var.
Ve bakın. Yes.
Bayağı güzel oldu gerçekten. Günaydın arkadaşlar. Ben okula geldim. Damla evde. Kütüphane ders çalışmaya karar verdim. O yüzden Kök'le buluşacağım. Gördüğünüz üzere okuldayım ve bugün akşam yediye kadar falan ders çalışmayı planlıyorum. Bakalım gerçekleştirebilecek miyim? Kütüphanede kağıtlarımı zımbaladım. Ve kağıtlarımı zımbaladığım yerde cüzdanımı unutmuşum. O yüzden şimdi geri gelip cüzdanımı aldım ve ders çalışmaya geri dönüyorum.
Günaydın. Bugün şu an saat iki oldu. Ve hala ders çalışmadım. Bu neyin rahatlığı gerçekten bilmiyorum. Sınava dört gün kalmış bulunuyor şu anda. Ders çalışmamamın sebebi annemler geldi Amsterdam'dan. Şöyle bir uğradılar bayağıdır görüşemediğimiz için. Ve bana bir hediye bıraktılar.
Ben.
Birazdan ders çalışmaya başlayacağım ama Biraz geç oldu. Bunu bir şekilde telafi etmek zorundayım. Çalışma vlogumuzun yeni elemanına merhaba deyin. O da çalışıyor. Kahvelerimizi de yaptık.
Kök'le Starbucks'a geldik.
Geldik.
Bir kahve alacağız.
Evet.
Kök'ün bugün çalışma serüveninin sonuna geldik. O şimdi artık
Yo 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 öyle bir şey yok.
maç izleyeceğim dedin.
Şimdi maçımı izledikten sonra dersim var.
Ha. Hi, uh, can I have a venti toffee nut latte please? Buradaki Starbucks'ta da bu kartlardan varmış. dokuz kahve alırsanız bir kahve bedava. Bu Türkiye'de asla yok ama burada var ve bayağı güzel yani.
Thank you. Evet arkadaşlar, bu güzel şeyi aldım şu an. Tadına bakacağız şimdi. Hmm.
<laughs>
Leziz leziz. Çok iyi.
İyi o zaman.
Çok iyi.
<laughs> Haydi görüşürüz Kök.
Arkadaşlar çalışmalarım devam ediyor. Kendime minik bir ara öğün hazırladım. Salata. Salata yiyerek hmm, video izleyip ders kitabını çiziyorum.
Arkadaşlar şimdi kahvemi de aldım ve okula doğru yürüyorum. Kök'le vedalaştık. Kök'ün yarın sınavı var. Bizim sınavlarımız perşembe başlıyor. Ben şimdi bir, bir buçuk iki saat daha burada kalacağım. Sonra e, eve gideceğim. Damla'yla yine yemek yapacağız. Yemek yiyeceğiz ve e, kalan fizik quizlerimiz vardı bu akşama ödev olan. E, onları tamamlayacağız. Şimdi ben de kahvemle beraber ve yoğurt da aldım kendime. Onlarla beraber okula gidiyorum. Şu an Eindhoven'un böyle iş merkezlerinin olduğu bir yerden geçiyorum. Arkamda full böyle büyük binalar var. Çok ciddi görünüyor. Bu da Eindhoven'un önemli simgelerinden bir tanesi. Flying Pins anıtı, uçan labutlar. Güzel bir heykel, komik. Ve burası da okul. Evet, şu an kütüphanedeyim ve çalışıyorum.
Bu dönem toplam üç tane dersimiz var her dönemde olduğu gibi. Bu derslerden bir tanesi bütün bölümlerin almasının zorunlu olduğu bir ders, yani fizik. Onun dışında bilgisayar bölümüne özel Discrete Structures diye bir ders alıyoruz. Bir de bir tane seçmeli ders seçme hakkımız vardı. Bilgisayar bölümü için önerdikleri birkaç tane seçmeli ders vardı. Biz de onlardan bir tanesini seçtik. Applied Logic diye bir ders. Yani bu üç derse çalışıyor olacağız bu vlogda ve sınav haftasında.
Tam şu anda okuldan çıktım. Saat altı buçuk, yedi sayılır. Şimdi bisiklete binip eve gideceğim. Hava biraz esiyor. Hatta bayağı <laughs> esiyor.
Saat artık altı oldu ve ben gerçekten çok sıkıldım. O kadar sıkıldım ki şu an kendimi çalışmak için bayağı zorluyorum. Birazdan Selin gelecek, yemek yiyeceğiz. Şimdi de mantı yapıyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi mantılarımızı hazırlıyoruz. Evet, tabii ki de nasıl yiyoruz diye sorarsanız en klasik şekil, şekliyle. Üstüne sarımsaklı yoğurt. Yes. Çok özledim. Mantı zamanı. Günaydın arkadaşlar. Saat on buçuk falan. Normalde bu saatte uyanmak istemiyordum. Biraz daha geç uyanmak istiyordum ama bir kalktım ve telefonuma bakayım dedim. Mailler gelmiş, işte kargolarınız gelmek üzeredir falan filan diye. Onları alabileyim diye uyandım, o yüzden şimdi hazırlanacağım. Güne başlamaya hazır gibiyim. Hava bugün kapalı. Bayağı uzun zamandır güneş yok. Kargocular gelebilsin diye kapıyı açık bırakıyorum. Sadece bir saç maşası söylemiştim ama bu kadar olduğunu düşünmemiştim. Bayağı büyükmüş gerçekten. O koskocaman paketin içinden bu küçük e, kutu çıktı.
Oha, restore edilmek mi çevirdiniz buraya?
Evet.
Evet, birkaç akşam önce.
Vay vay vay.
<laughs>
Hazırım çalışmaya.
Açıkçası biraz tembel bir şekilde güne başladığımızı söylemek zorundayım.
Sana ne diyeceğim, ne diyeceğim sana? kırk kredi olmuş geçme şeyi.
Oo.
kırk beş krediden kırk krediye inmiş geçme kredisi herhalde koronadan dolayı. Neyse yani hadi çalışalım.
Fark etmez. altmışla geçiyorum ben bu sefer.
Boş işlerle uğraşıyorum.
Ufak bir mola vaktiydi. Artık hızlı bir mola oldu. Bubble tea'lerimizi aldık.
Ben biraz sömürdüm.
İlk defa denedim burada bubble tea'yi.
Infinity. Oha ne kadar mantıklı.
Söyle.
Bu sefer artık inşallah olacak.
Sipariş ver.
Siparişimiz geldi. Akşam yemeği zamanı.
Yes.
Midemde şu an oturuyor yemek benim.
<laughs> İlk defa vaktinde geldi Volkan.
Çok beğendim.
Bugün tarihi bir gün.
sekiz dedim, sekizi bir geçe geldim.
Peki internette nereden aldın?
Ee, bilmiyorum, Instagram'dan aldım ama tabii ki
Göster bakalım gözlüklerini.
Yürü git.
tabii ki paylaşırım.
Deneyebilir miyim?
Manyak değil mi?
Bakayım.
Manyak!
Karamel abi.
on beş, sekiz, yedi, on beş, otuz, altmış işte tam.
sekiz yüz on beş, sekiz yüz on beş. Arkadaşlarımız gitti, uykumuz da geldi.
Saatte kaç? Bir falan mı?
Bir, biri çeyrek geçiyor. Yarın görüşmek üzere.
Ben de okula gidiyorum. Selin okula gitmişti zaten benden bir saat önce, iki saat önce falan. Neyse ben de okula gidiyorum. Kütüphaneye geri dönüş yani. Okula geldim. Bugün hava fena değil. O kadar da üşümedim. Güzel yani.
Tuvalette karşılaştık. <laughs> Ben gelmiştim buraya, sonra bir baktım yan tuvaletimden biri bana mesaj atıyor.
O da ben.
Damla'ymış.
<laughs> Şimdi bugün çalışma serüvenimiz kütüphanede devam edecek.
<laughs> Hem de bugün biraz kalabalığız yani.
Beş kişilik bir çalışma grubuyla.
Arkadaşlarımızla çekeriz. Herkesin düşüncelerini al.
Herkesin düşüncesi aynı aslında. Herkes umarım hepsinden geçerim diye takılıyor da bilmiyorum. Umarım öyle olur.
Kahve almaya gidiyoruz.
Aynen öyle. Uykumuzun açılması için.
Uykumuzun açılması için ben bugün üçüncü kahvemi falan içiyor olacağım.
Benim ilki ama vitamin water içtim sabah Selin'imden.
Oo.
O enerjik yapıyor beni.
<laughs> Kahvelerimizi aldık.
Muhteşem.
Çalışmalar tam gaz devam ediyor arkadaşlar. <laughs> Bakın. Beni duymuyor bile şu an çünkü çok konsantre bir şekilde ders çalışıyor. Starbucks molası verdik. İlk defa gideceğim. D A M L A.
Damla sonunda karar verdi. Kök yine, yine şaşmıyor,
Oldu. Müptelası olduk.
Oha çok iyi. Ben de mi ondan alsam acaba?
yine şaşmıyor. Buranınki bayağı iyi bu arada.
Bayağı.
Damla ve Kök Hollanda'ya özel bir
Dokunuyorum. Harika bir şey bu.
Bak şu ikili yok üstüne yok yani.
e, <laughs> hamur işi hamur işi yiyorlar.
O kadar iyi ki.
Bir hamur içinde sosis ve böyle tatlı bir sos var. Gerçekten biz Kök'le her gün aynı şeyi yaptık. <laughs> Damla da var artık.
Katıldım. Harikaymış bu olay.
İnşallah daha da olursun. Bu arada arkadaşlar şöyle bir planımız var. Daha Kök'e söylemedim bunu ama Damla'ya söyledim. Acaba discrete sınavına çalışırken oda mı kiralasak okulda? Bunu yapmayı başarırsak sizinle bir günde odada çalışacağız. Okulda oda kiralayabiliyoruz çünkü.
Turist gibi dolaşıyoruz elimizde Starbucks'larla.
Aynen.
Bugünkü çalışmalarımızın, en azından kütüphane çalışmalarımızın sonuna geldik. Toplanıyoruz. Örnek öğrenci seni. Menümüzde hazır yemekler var. Bir tanesi Selin salata yiyor. Ben de bir Hollanda zımbırtısı yiyorum. Brokoli falan filan var ve patates püresi var. Deniyorum ama bayağı güzel tadı, tadına baktım. Günaydın. Bugün şu an sınav sabahındayız. <laughs> Saat şu an sekiz buçuk.
Günaydın.
Biraz zor oldu.
Ben zinde hissediyorum.
Şimdi Selin'in masasını içeri falan taşıyacağız. Sınavdan sonra görüşürüz.
Ben kalemlerime uç dolduruyorum şu an hazırlık için. Evet arkadaşlar, sınavımız bitti.
Ve kendimizi bir bubble tea ile ödüllendirdik.
Ben bitirdim. <laughs>
Yani ilk sınavımız bitti. Gayet güzel geçti. Ama diğer ikisi nasıl geçecek bilmiyoruz. Ondan sonra da konuşuruz. Bu noktadan sonra belki çok fazla çalıştığımız günleri göstermeyiz.
Aynen.
Çok uzun olmasın diye. Bilmiyorum.
Evet.
İzlemeye devam edin. <laughs>
Günaydın arkadaşlar. Saat dokuz elli. Bugün okula gideceğim ben. İkinci sınavın dersine çalışmaya başlayacağım. Ve bu derste kendime çok güvenmediğim için biraz böyle kalkıp erken gideyim dedim. Yani geldik buraya, yine çalışıyoruz.
Sınava iki gün kaldı. Bu videoda zaten söylemiştik galiba. Hani her günü çekmeyeceğiz. Böyle ara ara çekeceğiz. Çalışıyoruz.
Yemeklerimiz de var. Sizinle bugün ne yediğimiz şeyleri paylaşalım. Damla mesela Oreo almış.
Kütüphanede yemek sözde yasak da.
Bu arada bir önceki sefer beni gelip uyardık.
Arkadaşlar ortamımız bu.
Dizi izleyeceğiz şimdi.
Harika.
Carol. Ders çalışıyoruz.
Yemeğimizi yedik ve Selin öğlen uykusunu yapmak üzere şu an. <laughs>
Mayıştım, çok mayıştım. <laughs> Biri beni kaldırsın.
Kahvelerimizi aldık. Teşekkürler Selin kahve için. Şimdi güzel mi?
Hmm. Güzel. Bayağıdır sütlü içmemiştim ben kahveyi. Hoşuma gitti şu an.
Yine bir kütüphane çalışma serüvenimizin sonuna geldik. Şimdi eve dönüyoruz. Ama bugün şöyle ilginç bir şey oldu. Eindhoven'da protesto başladı.
Korona için alınan önlemlere karşı protesto yapılıyordu bugün ve bayağı böyle şiddetli tomalar falan var. İnsanlar birbirine vuruyor.
Yani o yüzden bizim geçtiğimiz yollardan geçmek biraz tehlikeli.
Aynen.
Sağdan soldan dolanıp bir şekilde eve varırız diye düşünüyorum ama ilginç yani, bayağı ilginç. Umarım yarına kadar uzamaz bu olay.
Aynen. Bak şurada polis arabası şeyi duruyor mesela.
Safe yollar bulup evimize gideceğiz.
Bak yanıyor.
Tabii canım, her yerde polis arabası var. Bu arada burada atlı polisler var. Bu bence çok komik bir şey, bilmiyorum.
Ve bir protestocular bir tane polisi atından atmış.
Ve at böyle...
At koşuyor ileride.
<laughs>
<laughs> Polis de peşinden gidiyor.
Bakın. Markete geldik ama market normalde sekizde sekiz mi? Daha bile geç kapanıyordu. Markete girdik. Girdiğimiz anda bize dediler ki tam olarak bir dakikanız var, koşun, ne alacaksanız alın.
Saat şu an on sekiz kırk bir abi. Neden? Hangi saat birimine göre? Az süremiz var.
Bilmiyorum, market bir dakika içinde kapanıyormuş.
Ne diyeceğim? Çantamı
Koşarak her şeyi aldık. Eve gelmeyi başardık gayet normal bir şekilde. Zaten biz olayın olduğu yerlerden geçmediğimiz için bayağı sakin yollardan geldik. Yani birkaç polis arabası gördük sadece. Neyse şimdi yemek yiyeceğiz, dizi izleyeceğiz ve yarın sınava gireceğiz.
Evet, şu an saat sekiz buçuk. Bugün günlerden yirmi bir yirmi altı Ocak Salı. Şimdi yarım saat sonra sınava gireceğiz. O yüzden kahve yapıyoruz. Ben de kahve yapacağım şimdi.
Bu en korktuğumuz sınav olacak sanırım.
Yok.
Nasıl, değil mi?
<laughs> Gitgide artıyor yani bence korku seviyesi. Bu büyük iki dev sınavımızdan bir tanesiydi. Bir önceki o kadar şey değildi ama bu ve bir sonraki biraz korkunç. Bakalım.
Neyse üç görüşürüz.
Ben yarı uyuyorum.
Sınavdan sonra görüşürüz.
Aa! Kahve şeyi tutturamayacaktı. <laughs> Kupayı. Discrete sınavımız da bitti. Son bir sınavımız kaldı ama onu da çeker miyiz bilmiyorum. Yani ben üçte ikisi bittiği için çok mutluyum. Son düzlük. <laughs>
Bence bu videoyu burada sonlandırma vaktimiz geldi.
Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Sınav haftamız böyle geçti.
Umarım daha güzel bir videoda.
Umarım daha güzel bir videoda karşınızda oluruz.
Bye bye.